Bilgi burada. Sesli Bilgiler T R. Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R teknik kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomuzda görmüş olduğunuz Beko çamaşır makinesi var. Marka çok önemli değil aslında bu arızalarda. Makinenin şikayeti su kaçağı. Kapağın altından da şöyle suyun izini görüyorsunuz. Olduğu gibi sıza sıza buraya kireç yapmış zamanla akan su ki bayağı bir akmış. Hatta kapağın iç kısmında da bayağı bir kireç izi var gördüğünüz gibi. Böyle bir sorunla karşılaşacak olursanız, eğer ki kapağın altından bu şekilde su sızıyorsa makineniz yıkarken, içinde su varken, yani çamaşır varken bu şekilde bir su kaçağı varsa makinenin kapağını açıyorsunuz ve kapağı açtığınız zaman körüğün etrafını kontrol ediyorsunuz. Şu görmüş olduğunuz burada bir küçücük bir çentik oluşmuş, yırtık var ve yine bu körük çok gevrediği için, körük eskidiği için e, özelliğini yitirmiş diyelim, hani yumuşaklığı gitmiş ve çok sert. Dolayısıyla görmüş olduğunuz bu kapağın normalde şu kireç izi olan kısmı tam o lastiğin boğazına bastığı yer. Buraya bastığı halde o lastik sertleştiği için suyu tutamıyor ve bundan dolayı da bayağı bir su kaçağı yapmış makine. Tabii şuranın da etkeni e, büyük arkadaşlar. Çünkü burası e, normalde böyle kertik olmaması gerekiyor. Şöyle netleştirebilirsem görüntüyü de. Evet, şöyle gördüğünüz gibi böyle bir kertik olmaması gerekiyor. Burası yırtılmış artık herhangi bir çamaşırdan veyahut da zamanla gevrediği için kopmuş olabilir. Kısaca böyle bir sorun varsa lastiğinizde bundan dolayı kapağın altından su sızacaktır ve kaçıracaktır. Eğer ki lastiğiniz çok iyi, herhangi bir yıpranma yok veya yırtık yoksa o zaman da kapağın menteşe kısmını, şu kısmını ve plastiğin şu kısmını kontrol edebilirsiniz. Kapağı tuttuğunuz zaman şöyle açıkken kapağı şöyle oynattığınız zaman bakın bundaki kadar, yani oynadığını bile hissetmiyorsunuz. Belki yarım santim boşluk varsa vardır, çok yok yani. Eğer ki boşluk çok fazlaysa, kapak langır langır sallanırsa şu vidalar gevşemiş olabilir veya şu plastik iç kısımdan kırılmış olabilir, menteşe kırılmış olabilir. Bu gibi sorunlar olursa da kapak tam kapandığı zaman eğer ki basmazsa lastiği, bu da su kaçağına sebep olabilir. Eğer böyle sorunlarla karşılaşıyorsanız lastik değişimi gerekir. Lastikte yırtık varsa veya çok aşırı gevremişse. Lastik değişimiyle alakalı kanalda videolarımız var. Kendinize eğer ki bakmak istiyorsanız veya bizi arayıp Konya içerisindeyseniz yardım isteyebilirsiniz. Konya dışından da video harici bilgi veremiyoruz. Aramamaya özen gösterelim. Bulunduğunuz şehirden herhangi bir servis veya tamirciden yardım alabilirsiniz. Bu tip bir arıza varsa, başınıza gelmişse bu kısımları kontrol edebilirsiniz diyelim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayalım. Herkese kolay gelsin.